Oyun Gemisi'ne herkes hoş geldi arkadaşlar. Oyun Gemisi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle cadı seedini göstereceğim. İşte cadı seedi bu. Biraz bekleyeyim isterseniz bakın. Eksi 334, 399, 639. Bunu bir arkadaşımdan duydum. Yani siz de biliyorsunuzdur belki. Ben de bir işte göstereyim diye. Sonra arkadaşım bana bir şey daha gösterdi. Size bir göstereyim onu da. Şimdi böyle bir bataklık bir yerde doğmuşsunuz. Hemen köyün oradaymış. Şurada, aha orada. Evet. Bakalım içinde cadı var mı? Cadı varsa öldürelim. Evet. Bir dakika. Televizyon kafası. Orada mısın lan? Ha, burada değil. Güzel. Oo. Ha bir de size <laughs> yine arkadaşımdan duydum. Şimdi elinize su alın. Sonra istediğiniz bir rengi alın. Şuradan. Mesela ben yok şundan yapayım. Sonra elinize bir de deri alın. Deri neredeydi ya deri? Şurada olmalı. Hı. Evet arkadaşlar. Şuraya suyu koyuyorsunuz ilk. Sonra bunu buraya atıyorsunuz. Sonra bunu buraya ve deri rengine boyadık. Vallahi arkadaşım benim çok bilgiliymiş. Hadi hepsini yapalım ama renk bu sefer farklı yapalım. Mesela bu seferkini mavi yapalım. Oo, çok şekil değil mi? Şimdi ilk bir renk, pardon. Rengi bir değiştirelim. Ne alsak, hangi renk? Kırmızı. Ve de deri. Bunu yapmadık. Hop. Hop. Oo arkadaşlar. Yıkılıyor. Ama ilk bir biz temizleyelim şunu. Çünkü hep değişik değişik çıkıyor. Sonra hadi şu yeşilden yapalım. Sonra morcivert yapalım. Morcivert. Ama bu sandığım acaba böyle oluyor mu? Olmuyormuş. <laughs> Bildiğim kadarıyla sadece deri oluyor bu. Of be. Of, adamımıza bak. Bir deneyelim isterseniz. Yine de siz bir görün diye gösteriyorum. Bakın gördüğünüz gibi olmuyor. Abi çok şekil olduk ya. Şu tipimize bakın. Evet arkadaşlar, yeni bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Oyun gemisinde kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın.